Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Gassal birinci sezondan bahsedeceğim. Hazır mısınız? Ahmet Kural, Selçuk Aydemir tekrar bir araya geliyor. Sümeyye Kararslan. Son zamanlarda yapılan en iyi senaryo örneklerinden biriyle karşımıza çıkıyor. Diyalogları akılda kalıcı, unutulmazlar arasında olacaktır. Ahmet Kural rolünü resmen yaşamış, baki olmuş. on bölümlük birinci sezon komedi dram tarzında birbirini çok iyi bir şekilde tamamlamış. Seyircilerden olumlu tepkiler aldı. İkinci sezon gelecek. Benim bu diziye puanım on üzerinden on. Sizlerin bu diziye puanı kaçtır? Hepinizi çok seviyor. Saygılar diliyorum.